Tekstil kentteki cami muhteşem bir cami maşallah. Şu hat yazıları da çok güzel. Bismillahirrahmanirrahim ile başlayan Fatiha suresi, sonra kelime-i tevhid büyük olan. Üstlerde de Cenab-ı Hakk'ın Esma-i Hüsnası yazılı. Işıklandırması böyle. Tavan kısmı çok güzel maşallah. Türklerde olan gelenek gök kubbe. Çok güzel hep Esma-i Hüsnalar. Yeni tasarım. Burada Selçuklu motifleri var. Görüldüğü üzere. Ecdadımızdan kalan miras, gelenekle modern birleştirilerek yapılmış olan yepyeni bir tasarım. Çok hoş, çok güzel. Şurada mermer ile ahşabın birleşimi olan bir minber. Çok güzel. Renk uyumu da çok güzel, rahatlatıcı. Yine mihrap kısmına baktığımız zaman çok değişik bir tasarım. Yine mermer bir görsel. Çok güzel, hoş olmuş. Maşallah, çok güzel. Burada yine Fatiha suresinin devamı. Çok güzel maşallah. Fatiha suresi tamamen burada bitiyor. Burada da Allahu Teala fevelli vechheke şatral mescidil haram. Yüzünü Mescid-i Haram tarafına çevir. Çok güzel. Kesinlikle buraya gelmenizi bekliyorum. Özellikle halılar çok dikkatimi çekti. Halılar da yine tavan ile bir intizam içerisinde bir tenasüp var ortada. Görüyorsunuz. Bir de desen yok. Ayaklarımızı koyduğumuz yerler burası. Sonrasında burada hiç desen yok. İnsanın yani aleminin dağılmasını engelleyen rahatlatıcı bir tasarım yapılmış. Çok hoş, çok güzel. Maşallah. Evet, hanımlar mahfili de yine burası. Burada da Selçuklu motifleri var. Kesinlikle gelip görmenizi isterim. Özellikle de hat sanatı açısından çok güzel. Ferhat Kurlu, Hattat Ferhat Kurlu Hoca tarafından, yaşayan hattatlarımızdan bir hocamız tarafından yapılmış olan hat yazıları bunlar. Tabii buraya yerleştiren ustalar da çok güzel bir şekilde yerleştirmişler yazıyı bozmadan. Şimdi günümüzde maalesef hat yazıları camilerde çok kötü bir şekilde artık yapılıyor. Sanat hassasiyeti olmadan, ama bu camide elhamdülillah çok güzel bir şekilde Bu hassasiyetin, bu titizliğin hepsinin gösterildiğini görüyoruz. Yine mermer minberin de üzerinde Selçuklu motiflerini görüyoruz. Hemen yukarıya ışığa baktığımız zaman ışığın içerisinde Kufi yazıyı görüyor musunuz bilmiyorum. Çok ince detaylarla buraya yerleştirilmiş ışıklı halini görmeyi isterdim. Rabbim camilerimizi dolu görmeyi, cemaatiyle şenlenmeyi hepimize nasip eylesin inşallah. Mühim olan tabii içini doldurmak, ahlaklı olmak, mühim olan bu. Tabii ki camilerimizin güzelliği de burada çok çok önemli. Rabbim daha da arttırsın bu hassasiyeti, bu titizliği çok güzel, çok hoş, gelip görmenizi tavsiye ederim. Mimarlara da güzel bir örnek olacak bir çalışma olmuş burada. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.